Bir tam sayının karesine eşit olan sayılara karesel sayı denir. Buna göre ifadelerinden hangileri bir karesel sayıdır diyor. Şimdi sevgili gençler, on dokuz faktöriyel biliyorsunuz birden on dokuza kadar sayıların çarpımıdır. Mesela ben şunu şöyle yazabilirim. altı faktöriyel çarpı yirmi faktöriyeli yirmi çarpı on dokuz faktöriyel diye yazdım. Çarpı yanında da on dokuz faktöriyel var. Şimdi burada zaten on dokuz faktöriyel çarpı on dokuz faktöriyel on dokuz faktöriyelin karesi. Bunda okeyiz. altı faktöriyel de zaten neydi? altı çarpı beş çarpı dört çarpı. Onu da yazalım yanına. Çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. yirmiyi de dört çarpı beş diye yazabilirsiniz. Şimdi toparlayalım yine. on dokuz faktöriyelin karesi çarpı. Şunun ikisinden dolayı beşin karesi yazabilirim. Ee, devamında şunun ikisinden dolayı dördün karesi yazabilirim. altı zaten üç çarpı ikidir. Şunun ikisinden dolayı üçün karesi diye yazarım. Çarpı şunun ikisinden dolayı da ikinin karesi diye yazabilirim. Baktığımız zaman tüm sayıların karesi şeklinde yazabildik. Dolayısıyla bu bir karesel sayıdır. Yani birincisi doğru. Ee, diğerine bakacak olursak mesela yirmi bir çarpı yirmi üç e, faktöriyel çarpı yirmi beş faktöriyel. yirmi beş faktöriyeli yirmi beş şöyle yazalım. yirmi beş faktöriyeli yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel diye yazdım. O zaman bu ifadeyi yirmi üç, iki tane yirmi üç olduğu için yirmi üç faktöriyelin karesi diye yazdım. Sonra yirmi dört ile ne kaldı? yirmi bir, bir de yirmi beş. Şimdi baktığım zaman bunun içinde yedi yok. Bunun içinde yedi var. Bunun içinde yedi yok. E yedinin karesi yazamayacağım için dolayısıyla bu bir karesel sayı değildir. Buraya baktığımız zaman iki faktöriyel ikidir. yedi faktöriyel yedi faktöriyel çarpı sekiz faktöriyeli de sekiz çarpı yedi faktöriyel diye yazdım. Bu yedi faktöriyelin karesi midir? Evet, çarpı sekiz ikinin küpüdür. Bu da iki üzeri birdir. ikinin küpüyle iki üzeri biri çarparsam iki üzeri dört yapar. Baktığımız zaman bu ifadeyi yedi faktöriyelin karesi çarpı ikinin karesi, şunu tabii ki silelim, şöyle yazabiliriz. Dolayısıyla bu da bir sayının karesi şeklinde yazıldı. Yani karesel sayıdır. Dolayısıyla cevabımız burada bir ve üç, cevap E seçeneği.